Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İza dakhala şehrü Ramazan Ramazan ayı girdiği zaman Buhari'de İza dakhala Ramazan Ramazan girdiği takdir girdiğinde cennet kapıları açılır. Futihat ebwabul cenne. Cennet kapıları açılır. Evet. Bu Ramazan ayı girdiğinde dedi. Bu hadisler Ramazan girdiğinde dedi. Neden bu konuya giriyorsun? Ramazan Allah'ın isimlerinden bir isim diyorlar. Ramazan geldi, Ramazan çıktı demek Allah geldi, Allah çıktı der gibi bir şey. Edepsiz bir anlam, çekil. Bu iyi değil. Ramazan ayı girdi, Ramazan ayı çıktı demek lazım aslında. Diyorlar ama bazıları diyorlar ki Resulullah da kullanmış. Kullanmış bunu. Onun için kasıt da olmadığına göre Ramazan girdi, Ramazan çıktı demenin de zarar yok diyorlar. Ama sen böyle ihtilaflı durumlarda işi garantili olanı yap. Ramazan geldi, Ramazan gitti diyeceğine Ramazan ayı girdi, Ramazan ayı çıktı, Ramazan ayı ortaladı gibi ay kelimesini ekle, öyle söyle diyorlar. Ramazan ayı girdiğinde Emarallahu hamaletar arşin Arşı yüklenen, taşıyan meleklere Allah emreder. Ki bunlar dört melektir. Meleklerin en büyüğüdür bunlar. Bunlar hameli arş en büyük meleklerdir. her yönü itibariyle en yekuffu anit tesbihi meleklerin görevi Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmek. Meleklerin şeysi görevi bu. Onlar çoluk çocuk sahibi değil. Aile besleme dertleri yok. Evlenme dertleri yok. Allah onları yaratır. Allah'ın emrini yerine getirirler. Allah'ı tesbih ederler. O hameli arşa, meleklerin en büyüklerini Allah buyurur ki Ramazan gelince tesbihi bırakın. Ye küffü o demek. Bırakın tesbihi ve yestavfirune li ümmeti Muhammedin vel müminine Ümmet-i Muhammed'e müminlere dua edin Allah onların günahlarını affetsin diye dua edin diye emir verir. Ramazan girince ameli arşa böyle emir verir. Müminlere ümmeti Muhammed'in günahların affı için müminlerin günahı affı için yalvarın. Tesbihinizi bırakın diye emir verir. Bu şekilde ifade eden anlıyoruz ki Ramazan muam, muazzam bir ay bak görevlerinizi bırakın müminlerin affı için dua edin emrini verdiğine göre Ramazan kaçırılmaz bir fırsat ayıdır kime dua edecekler tabi oruç tutanlara tabi camileri dolduranlara Ramazanı fırsat bilenlere dua edin diye emir verir. Onun için Ramazan'ı fırsat bilmeli. Çok önem vermeli Ramazan'a. Neden Ramazan böyle muhteşem bir ay? Çünkü en muhteşem şey Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim de Ramazan ayında indirilmiş. Ramazan şerefini Kur'an'dan alıyor. Şehru Ramazan ellezi ünzile fihil Kur'an. Kur'an'da ayettir biliyorsunuz. Ramazan ayı Kur'an'ın indirildiği ayet aydır. Ayet Celle bu. Şerefini Ramazan'dan şeydi Kur'an-ı Kerim'den alıyor. Bu Allah'ın da meleklere bırakın tesbihinizi müminlere dua edin aya saygı gösterenlere böyle bir lütufta bulunuyor. Bunu bilmeliyi evet melekler Allah'ın emriyle böyle müminlere istiğfar ederler, rahmet kapıları ardına kadar açılır ve sağanak sağanak iner ve kötü işlerin kapıları kapanır. Bütün kötülüklerin temelinde ne var? Nefsi emmare var. Şehvetler var. E oruç tutunca Allah için normal mübah olan şeyi bırakıyorsun. Yeme içme mübah. Ama namazdan gelince şu saatten şu saate kadar Allah için bırakıyorsun mübah olanı bile. Haramları zaten yapmıyorsun mübah olanları bile. Evet, onun için e, cehennem kapıları kapanır, kötülük kapıları, şehvetler oruç sebebiyle kapalır ve cennet kapıları açılır. Cenab-ı Hakk'ın yardımı yardımı ardına kadar e, mü'minlere ulaşır rahmet kapıları ardına kadar açılır. Müminler rahmet bürür. Allah'ın rahmet bürür. Ve Ramazan'da yapılan ibadetler hüsnü kabul ile kabul eder Allah Zülcelal Hazretleri. Onun için Ramazan'ı fırsat bilmeli. Bir daha Ramazan'a yetişemeyebilirim diye Ramazan'a özel itina göstermeli akıllı olanlar böyle yapar diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi bizi bildirmek suretiyle şimdi biz dua etmesin doğru dürüst bilemeyiz. Kur'an okusak doğru dürüst okuyamayız. Hanginiz tecvid biliyor? Değil mi? Senelerce okuyor, sınıfta kalıyor çocuk. <laughs> Sen okudun mu? Yok. E okudun Kur'an düzgün mü değil mi? Dua ederken ne yaptın biliyor musun? Ramazan oldu mu? Eksikleri tam yapın kabul edin diyormuş Allah, bak melekler dua ediyormuş, affedin şu Onun için Ramazan'da dua etmeli, güzel bir Ramazan geçirmeli, oruç tutmanın yanında camilere koşmalı, teravihler kılmalı, güzel bir Ramazan geçirmeli, bu müjdelere ermeli, ermeli, Peygamberimizin, Efendimizin uyarısına kulak vermeli. Bir Ramazan'ı böyle güzel geçiren mü'min, Anasından doğduğu günkü gibi tertemiz olur diyor Peygamberimiz. Tertemiz olur. Tertemiz olma. Yani sen doğduğu gün tertemiz oluyor İslam'a göre. Hristiyanlar kirli doğuyor, günahlı doğuyor diyorlar. Vapti suyuyla yıkıyorlar. Bize öyle değil. Doğan her çocuk tertemiz doğar. Ramazan'da böyle güzel tutmuş adam da ilk gün doğduğu gibi günahlarından arınır Yaşlı ana babası var, bakıma muhtaç. Onlara gönlünü hoş etmiş, bakmış çekmiş. O da öyle kurtulur. O da öyle kurtulur. Onun için bir de şu var. Bir mecliste peygamberimiz anılmış. Peygamberimize salavat getirin getiren adama 10 tane melek, güzel görev melekler dua ederlermiş. Hem peygamberimize ulaştırırlarmış hem de dua ederlermiş. Allah'ın bu kulunu affet diye senin Habibine salavat getirdi diye. Benim adım anıldığı zaman salavat getirmeyen, yaşlanıp babasını bakıp da günahlarından arınmayan, sağ salim Ramazan'a yetişip de oruç tutup da günahlarını arınmayan herifin burnu yere çırtsın. Kafasız heriftir diye. Peygamber râvme enfu böyle söylüyor. Kızıyor Peygamberimiz. Bu müjdelere erin diyor. Allah da bizi böyle güzel Ramazanlar geçirip de günahlarını arınanlardan eylesin. Hazreti Ali'den bu hadis nakledilmiş. Allah ondan razı olsun. İze dâkala kavmun menzile raculin kâne rabbul menzili emirahum hatta yakrucu min menzilih Evet, misafirlikle ilgili bu hadis-i şerifte bir adam tabi kadın da böyle mümin bir adamın evine menzil evine çadırına nesi neyse yani oturduğu yere girdiğinde bir insan ya insanlar grubu kana rabbul menzili emrahum ev sahibi liderdir diyor. Onların emiridir, başıdır, reisidir, lideridir. Hatta yahrucu min menzilihi o evden çıkana kadar ev sahibinin dediği olur. Reistir reistir. Ve ta'atu aleyhim vacibe eve gelen adamların ev sahibine itaatları mecburidir diyor. Ona derse peki diyecekler. Mecburidir. Çünkü o evin reisidir. Onun önüne geçilmez. Onun dediğine itiraz edilmez. O şuraya otur dedi mi peki denir oturulur. ...yo yok ben istemem deme öyle. Evresi ne dediyse onu yap. Üç şunlar reddedilmez diyor peygamberimiz. Birisi zemzem veriyor. Ben içmem. Çünkü zemzem içersem sonra karıştırırsam diye utanıyor adam. İç. Zemzem reddedilmez. Bir de bir bardak süt veriyor adam. Buyur. Sütler reddedilmez diyor. İç. Güzel koku verdi adam. Buyur dedi. Kokuyu da reddetmeyin diyor peygamberimiz. Hayır demeyin kokuyu sürünün. Salavat getirin. Eve gittiniz. Buyur sürü otur. Estağfurullah ben oraya layık değilim. Demeyin otur diyor. Bunlar Allah'ın size ikramıdır. Sağ ol, Teşekkür ederim. Dediniz mi ödemiş olursunuz. Allah'ın ikramı reddolunur mu? Evet böyle eve girdiğiniz zaman ev sahibinin reistir. Ona e, gelen adamlar misafirlik için gelsin, ziyaret için gelsin, ziyafete gelsin, ne, ne şekilde gelirse gelsin ev sahibini reisidir. Onun emrine tabi olurlar. Ve de o reis olduğuna göre adamın evinde namaz kılınsa ben hocayım deyip geçemezsin imamlığa. Reis odur. ...o namaz kıldıracak... ...ha o buyur hocam derse... ...ikram ederse imamlığı sana verirse... ...o zaman kıldırsın... ...yoksa ev sahibi... ...ev sahibi imam olur... ...ev sahibi imam olur... ...çünkü emirdir... ...misafirlikte şey budur... ...usul budur diyor... ...Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem... ...şimdi... ...burada yazdıklarına göre... ...innet doyf la yansarifu hatta ye'zana lehu rabbul menzil rabbul dar. <laughs> Anadolu insanı ne kadar güzel insandır. Hep bu ayet hadisleri vaktiyle bizim atalarımız muazzam Müslümanlarmış. İyi biliyorlarmış ve uygulayıcılarmış. Ama şimdi bunları bilen yok. Ama örf olarak yaşıyor. Ne diyorlar? Gidecek mi? Yok. Gelmek iradeyle, gitmek müsaadeyle deniyor mu Anadolu'da? Aha onu söylüyor. Ev reisi. Reis ya. Gelirken gelmeyebilirsin. Geldin artık ev sahibi müsaade ederse gideceksin. Gelmek iradeyle, gitmek müsaadeyle. Bu hadise dayanır o. Ne güzel bir adettir. Münakaşa olmasın, tartışma olmasın diye ev sahibi reistir ve ona itiraz edilmez. Ona itiraz edilmez. Biliyorsunuz daha evvel de okuduk size misafir geldiği zaman rızkıyla gelir, on rızkıyla gelir, birini yer dokuzunu bırakır ve de hadis-i şerife göre ev sahibinin günahlarını da alır gider. Yani kendi yüklenmez canım. Ve la tezr ve hazretun mizra ayeti var. Kimse kimsenin günahını yüklenmez. Ne demek bu? Günahlarını affettirir. O ikram sebebiyle misafire gelen misafir ikram edince Allah onun günahlarını da affeder. Böylece günahlarını da alır gider diye hadis şerifler var. Misafire ikram Allah'a ve ahiret gününe inanmanın gereği olarak ifade edilmiş. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanırsan misafirine ikram etsin. Misafir ikramı da anlattık size ki yedirip içirmek ikramdır tabi de bizzat ev sahibinin ona hizmette bulunması en güzel ikramdır. Bunu da size anlatmıştık. Misafire ikram böyle güzel olduğu gibi misafir de ev sahibini emri altına girer. Ya biz Taner'den geldik herife bak bir kuru soğan koydu önümüze dememesi lazım. Misafir ne diyor Anadolu'da insan? Misafir bulduğunu yer, umduğunu değil. Ne güzel sözler bunlar. Ne güzel sözler. Ne konursa sağ ol diyeceksin. Yo, ben buna layık mıyım? Bu kuru soğanla mı ağırlayacak demeyeceksin. Ayıp aramaya gitmeyeceksin. O ne dese peki diyeceksin. Misafirlik de bir günlü çok güzel. İki günlüğe bir şey yok. Üç günden fazlası olmaz diyor Peygamberimiz. O zaman ev sahibi bırakmazsa üç günden fazla kalabilirsin. En güzeli yer böyle bir kalma teklifi yoksa bir gündür ya Allah git. Sıkılmasın ev sahibi. Çocuklar sıkılmasın. Böyle misafirlikle ilgili şeyler var, kurallar var. Hadislere dayanıyor. Hadislere dayanıyor. Dinami Ebu Hureyri Hazretlerinden nakletmiş. Nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Şimdi tabi burada şundan da bahsediyor. Efendim biliyorsunuz cuma guslü çok muazzam bir şey. Bazı mezheplerde cuma günü yıkanmak farzdır. Evet. Her buluğa ermiş kimse üzerine vaciptir diye hadis-i şerif var. Bundan dolayı zahiri mezhep sahipleri her cuma yıkanmanın farz olduğunu söylerler. Bizde sünnet-i müekkededir. Kim cuma günü guslederek gusül boy abdesiyle camiye gider de hutbe sırasında hiç sesini çıkarmadan dinler, camide de mala yani şeyler konuşmazsa 10 günlük günahlar silinir diye Buhari Müslim hadisi var. Cuma günü guslü böyle muazzam bir sevap kazanırıyor. Misafirlikte de ev sahibi böyle imkan hazırlamalı. Gelen misafire diyor. Cuma güstünü de diyor. ...yapabilirsin, edebilirsin... ...ayıp mayıp deniyor Anadolu'da... ...yok ayıp değildi Cuma küslünü... ...yapabilirsin diye ona imkan hazırlamalı... ...ona göre odasına... ...banyo, tuvalet yapmalı... ...imkan... ...elverişliyse... ...bunu da düşünmeli, Cuma küslünü bile... ...düşünmeli diyor... ...ev sahibi, gelen misafire... ...bu imkanları sağlamalı diyor... ...ondan bahsetmiş, ben de size aktardım... ...Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İza dahil aleyküm es-sâilu bi iznin fe tut'imuhu. Biliyorsunuz en güzel şey insanın terleyerek alın terinin kazancını yemesidir. Davud Aleyhisselam'dan söz eder peygamberimiz. Davud Aleyhisselam kraldı. Hem peygamber hem kraldı. Süleyman Aleyhisselam da öyleydi. O Süleyman Aleyhisselam hem cinlerin hem insanların hayvanların kralıydı. Evet dua etmişler Allah vermiş. Davud Aleyhisselam adil bir e, kral, melik. Ancak onda peygamber tabi. E, teptil kıyafet ederek halkın arasına girmiş. Sormuş. Demiş kralınız nasıl? Allah ne kadar güzel kral. Ne kadar güzel adil insan. Çok güzel çok ah ah demiş. Ne? Ne yok? maaşla çalışıyor demiş. Sorduğu adam maaşla çalışıyor. <laughs> maaş alarak görev yapıyor. Ondan sonra Davud Aleyhisselam maaş almamış devletten kendisi zırh yaparak geçirmiş. Elinin emeğiyle geçirmeye başlamış. En güzeli bu. En güzeli bu. Evet. Kendi elinin emeğini geçirmek bir insanın kendi nafakasını helaldan temin için Çoluk çocuğun iffetini korumak, helaldan onları beslemek için çalışması günahlarını affettiriyor. Allah yolu sayılıyor. Böyleyken bu niyetle ama dikkat edin bütün ameller niyetlere, bu niyetle bağlı. Bu niyetle çalışırken ölse Allah yolunda ölüyor. Alın teriyle helalını kazanmak bu kadar güzel bir şey. Bu kadar güzel bir şey. Dilenmek şerefsizlik. Efendimiz diyor ki, veren el olun diyor. Alenen olmayın. Aa, adam bir şeysi yok. Acından mı ölsün? Yok. Ona dilenmek mubah. Bir şeysi yoksa. Fakat iyi bir şey değil. Şerefsiz bir iş. Şerefsiz bir iş. Böyle gelmiş, aç kalmış, açıkta kalmış. Size yemek yemek için açık aç kalmış. Gelmiş. ...izin vermemişsiniz. ...izin istememiş. Bir gayri iznin. Fela tut'imuhu. Onu yedirmeyin diyor. Keratayı diyor. Evet. Çünkü... Kur'an-ı Kerim'de ayet var. Ya eyelledin aminu la tedhulu buyutun gayra buyutikum hatta tastanesu ve teslimu ala Başka birinin evine gireceğiniz zaman deyin biz zil çalın. Ondan sonra da selam vererek girin. Habersiz girmeyin kimsenin evine. Mesken masuniyeti var İslam'da da yani. İzin vermezse giremezsin. Bu hadislerle de bu açıklanmış. Bir yere ziyaret ettiğin zaman baktığın ışık var. Zili çalacaksın. Zili çalmanın da usulü var. Bir yangın dolayısıyla zil çalarsın. Zor zor zor. Yok yok böyle değil. Bir acil bir durum varmış gibi değil. Adamı korkutma. Normal zili çalarsın. Kapının sağına soluna çekilirsin. Arkanı dönersin. Niye? Çünkü adamın hanımı çıkar. Evde insan serbest. Oturur kalkar. Kocam geldi zanneder. Sen de adamın hanımının sağını solunu görürsün. Buna doğru bir şey değil İslam'da. Bunlar hep düşüneceksin. Onun için sağa sola çekileceksin, arkanı döneceksin. Görünce yabancı ha buyurun. E, falan evde mi değil? Ha. Bey yoksa giremezsin. Evet, arkadaşın hanım olabilir. Dostunuz olabilir. Nikah düşen bir e, kanımın evine kocası yoksa, oğlu yoksa onun başında mahremi yoksa giremezsin. Dinen böyle usul. Ben öbür tarafına karışmıyorum. Giremezsiniz. Ya işte aramızda şey yok. Olabilir. Allah'ın kanunu bu. Peygamber'in kanunu bu. Ne zaman gelecek? O zaman geleyim. Tamam. Kocası gelince gelirsin. Giremezsin içeriye. Zili çalıyorsun şimdi ışık gördün. Kimse çıkmıyor. Evde insan var belli ışık yanıyor. Bir daha çalacaksın. Duymamış olabilir. Veya tuvalette olabilir. Veya namazda olabilir. Nasıl koşsun yani? Bekledikten sonra bir daha çalacaksın. Üçüncü kez çalacaksın. Gene çıkmadı. Dördüncü beşini çalmak yasak. Usule aykırı dini açıdan yanlış. Neden? Adam misafir kabul etmeyecek demek bu. Çıkmıyor. Ama illi gireceğim. Giremezsin ya vallahi. İstemiyor. Misafir kabul etmeyecek. Yanlış. Bunlar edep. İslami edepler. Ve zil, çaldık, zil çalmak sünnet. Bakın ayete uyuyor. Ve görünce de selam vereceksin. Besmele ile gireceksin. Şimdi dilencinin zil çalması lazım. İzin istemesi lazım. Kapıyı kilitli değil. Selam girmiş şer'i sen de yemek yiyorsun, yiyeceksin, sofra hazır. Yedirmeyin kerataya diyor. Fela tut'imuhu. Ona yedirmeyin diyor. Yemek vermeyin. Yedirmemeniz uygundur. Neden? Te'diben lehu ala cüretihi. Usul bu, kapıyı çalması lazım, izin istemesi lazım. Bunları yapmadı. Terbiye olsun diye. Ve lehu an marasim merasimiz şer'iyye dini merasime usule uymadığı için ceza olsun diye yedirmeyin keratayı vermeyin diyor. Öğretin. Evet. Öyle adam kastı yok. Bilmiyor. O zaman öğretirsin. Bir daha yapma dersin. Yedirirsin. Ama böyle izinsiz girene vermemek onu cezalandırmak ve terbiye öğretmek bakımından böyledir. Ne diyorsun sen? Bir nasihatten bir musibet iyidir. Oğlum bir daha elin evine gidersen kapıyı çal, izin al. On defa söylemişler. Adam bu kulağından girmiş, bu kulağından çıkmış. Yemek vermedin mi? Musibet işte o, aç kalır. Aha bir daha nasıl çalar kapıyı, nasıl haber verir? bin nasihatten bir musibet. Bu, bu sadette yani yemek vermezsiniz diyor, içirmezsiniz diyor, İzin alması lazım bunu öğretmeniz lazım. Gerçi diyor evet naam yenbagi telattuf ve talim talimuhu evet dinimizin usullerini ona öğretmek litifkar davranmak güzeldir. Bak oğlum bir daha haber vermeden gelme filan diye de onu anlatmak lazım. İnsan hanımının yanına bile dışarıdan geldiği zaman haber vermeli. Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem efendimiz harpten dönerken orduyu Medine dışında konaklatıyormuş, haberci gönderiyormuş. Biz şu saatte geleceğiz diye hazırlanın, deli toplanın. Bunlar hep ailevi ilişkiler bakımından çok önemli prensipler. Selamet Selam girmek yok. Tiksinecek bir manzara ile karşılaşıyorsun, yuva yıkılır. Haber vereceksin ki hazırlansın. Böyle manzaralar olmasın. Ne kadar güzel insani kurallar bunlar. Yani dışarıdan geldiğin zaman benim evim bu. Çat girme. Annenin evi çat girme. İzin iste. Selam ver. Kapıyı çal. Başkasının evine zaten böyle de. Bunları öğretmek lazım. İslam'ın güzel prensipleri bunlar. Öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hz. Ayşe'den bu hadisi nakletmişler. Allah onlardan razı olsun.